Türkan neredesin?
Mine ile görüşeceğim, yanına geldim şimdi.
Ya ne Mine'si Türkan? Beni dinle.
İyi değilmiş kız, konuşmaya ihtiyacı varmış. Çıkınca ararım, görüşürüz.
Kapatma Türkan, nerede buluştunuz? Mine'nin evinde. Alo Türkan.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kusura bakma Türkan. Somer de tam zamanında yani. Sessize alsan gerçekten çok kötüyüm.
Yok yok, sorun değil, ben daha sonra ararım onu. Sen anlatsana, ne oldu?
Bitti Türkan. Bitti. Uğruna hayatımı harcadığım adam bana sırtını dönüp gitti.
Birbirinizi çok seviyordunuz. Ne oldu şimdi birden?
Ne olacak? Aramıza kara kedi girdi.
Başka biri mi var?
Var. Maalesef yapıştı ona. Bir türlü bırakmıyor yakasını.
Hay Allah, çok üzüldüm ya. Sevdiğin adam böyle bir şeye nasıl izin verir anlamıyorum. Kim bu? Nasıl biri de senden bu kadar kolay vazgeçebiliyor?
Sen de tanıyorsun onu.
Ben de mi? Kim peki?
Nihat?
Mineciğim, merhaba.
Merhaba.
Sohbetinizi bölmüyorum umarım.
Yok, bölmüyorsun.
Beni hanımefendiyle tanıştırmayacak mısın?
Türkan. Somer Koyman'ın eşi.
Öyle mi? Çok memnun oldum hanımefendi. Ben de Nihat Ergüner.
Ah, siz...
Evet, ta kendisi. Mine Hanım'ın eski eşiyim.
Beni eşim sürekli arıyor. Sanırım önemli bir şey. Müsaadenizi isteyeceğim.
Peki.
Daha sonra konuşuruz Mine. Memnun oldum Nihat Bey.
Ben de. Benden borçlarını ödemek için o çekleri aldığında Somer'le görüşmediğini söylemiştin.
Görüşmüyorum zaten.
Karısıyla görüşüyorsun ama
Türkan benim arkadaşım.
arkadaşın demek. Somer nasıl izin veriyor buna?
Somer'i ne ilgilendirir canım?
Mine, sen benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Hayır. Hayır tabii ki. Ne saklayabilirim?
Peki. O halde bizim de tekrar görüşmeye başladığımızı kimseden gizlememize gerek yok.